May I? Bu yapıyla bir sürü kullanışlı günlük cümle kurabilirsiniz. Ne için kullanırız? Birisinden kibarca izin almak için ya da bir şey rica etmek için may I kullanabiliriz. Ne gibi? May I sit here? May I sit here? Burada oturabilir miyim? May I sit here? May I join you? May I join you? Size katılabilir miyim? May I join you? May I hug you? May I hug you? Sana sarılabilir miyim? May I hug you? May I have a word? May I have a word? Bir şey söyleyebilir miyim? Konuşabilir miyiz? May I have a word? May I have your attention? May I have your attention? İlginizi rica edebilir miyim? May I have your attention? Şimdi bu yazdığım cümlenin Türkçe anlamını yorumlarda alabilirim. May I stay here? May I stay here? Daha fazlası için takip et.